RoTaMıZ uMuT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız ve yolculuğumuz iki gün öncesi girdiğimiz Aslan Yeni ayında aklınızdaki kişinin size dair duygu, düşünce ve eylemi ile ilgili cevaplar alacağımız güncel bir açılım olacak. Lütfen odaklanın, niyetlerinizi alın. Ben de kolektif adına zamansız zamana farkındalığı yüksek, şifası bol bir açılım olmasına niyet ediyor ve anda kişinin sizinle ilgili enerjileriyle açılıma başlıyorum. Hadi bakalım. Zeytin dalı, evet. Balık, aşk, üçüncü göz ve güneşin kızı. Müthiş enerjiler geldi arkadaşlar. Sizinle bir barışma, yeniden başlama isteği var. Çünkü şansın, bereketin bu aşkın üzerinde olduğunu söylüyor ve bunu cidden kalbinin sesini dinleyerek söylüyor. Enerjinizin, yani aranızdaki enerjinin yeniden güçlenmesi ve yeniden yenilenmesi gerektiğini, çünkü sizinle birlikte mutluluğu bulduğunu söyledi. Enerjiler içerisinde müthiş geldi enerjileri. Devam edelim. Size doğru bir yükseliş söz konusu enerjilerde. Çok çok yükselmiş hem de. Bir tane olumsuz bir kart vermedi. Devam edelim enerjileriyle. Kilitli kalp, keder, kum saati, tatil ve şeytan. Evet, ilişkiniz boyunca kişi size zihinsel akıl oyunları ile manipülasyon yapmış olabilir. Yani çok fazla tekrarlanan hatalarla maruz kalmış ve kişiye kalbini sizi kilitlemiş, kapamış olabilirsiniz. Kişinin size erişmesine şu an için izin vermiyor olabilirsiniz. İşte bitişler, bu ayrılık ve aşk acısı yaşadığını söylediği enerjiler içerisinde kişi şu anda zamana teslim olmuş. Sabır çalıştırdığı ve acele etmediği, İşte e, hareketsiz, eylemsiz ve sessiz takıldığı, yani gözden geçirdiği bir süreç içerisinde size yaptıklarıyla yüzleşiyor olabilir. O ilişkinin dengesini bozduğuyla, o ayarı bozduğuyla ilgili bir yüzleşme yaşıyor olabilir. Tıpkı Aslan Dolunay yeni ayındaki enerjiler gibi. Yüzleşme enerjisi oldukça fazladır. Aslan yeni ayında kişi bu yüzleşmeyi yaşıyor olabilir. Bu yüzleşmeyi siz de yaşıyor olabilirsiniz. Yani hiçbir sorun yokken birden kötü bir duygu içinizi kaplıyor olabilir. Dersin ki kendi kendine, ne oldu yahu? Bir şey kırılmadı, bir şey dökülmedi, bir şey kaybetmedim. Neden kendimi kötü hissediyorum? İşte bu kötü hissettiğiniz duygular içerisinde kalıyor olabilirsiniz. Eğer bir duygu hiç yere, yok yere, zamansızca ve anlamsızca durduk yere aklınıza geliyorsa sizin de yüzleşmeniz gereken ve o yükü üstünüzden atmanız gereken bir durum mevzu bahistir arkadaşlar. Evet, kişi diyor ki o bana kalbini kilitledi, erişimim engellendi. Yani engellemiş olabilirsiniz. Kişiye blokaj koymuş olabilirsiniz. Aranızda yol mesafe olmuş olabilir. Bir daha ona o şansı vermeyeceğinizi söylemiş olabilirsiniz. Kişi bundan ötürü şu anda acı çekiyor. Size dair bütün olumlu enerjileri aktif bir şekilde çalışıyor. Çalışmasına rağmen sabır çalıştırarak, acele etmeyerek zamana teslim olduğu e, enerjiler içerisinde. Evet, yaptıklarıyla yüzleşti. Ben ona çok fazla zihinsel oyun oynadım. Ben ona çok fazla manipülasyonlar uyguladım. İşte onun için biraz da gelmeye yüzü olmayışı olabilir ya da o gücü daha kendinde toplamamış olabilir ya da geldiği zaman reddedileceği bir durum söz konusu olduğu için şu anda zamanı bırakmış, akışa bırakmış, hareketsiz, sessiz ve eylemsiz akışta kalan bir kişi var aklınızda arkadaşlar. Devam edelim enerjileriyle. Evet, pişmanlık duymak.
Aşk yaşamak, tutkulu olmak, yeniden bir başlangıç, eski yapılanların olduğu alanlarda bulunmak ve geçmişe gitmek, yani geçmişe takılı kalmak. Ne dedik? Yüzleşiyor dedik değil mi? Bakın geçmişle ilgili yüzleşiyor. Geçmişe giderek şu an sizsiz geçirdiği dönemi kendiyle yüzleşerek yaşıyor olabilir. Hiçbir yüzleşme kolay değildir arkadaşlar. Bir saatte, iki saatte olacak bir konu değildir bu. Oldukça acılı ve sancılı bir süreci vardır. Bakın burada da işte o kederi yaşıyor. O yüzleşmeyi acı bir şekilde yaşıyor. Ve romantizm size karşı enerjileri çok fazla. Müthiş yükselmiş bir durumda ve müthiş aktif durumda. Size gelmek, af dilemek, yalvarmak istiyor. Bakın zeytin dalı, barışma, yeniden başlangıç istiyor. Çünkü size karşı tutkusu var. Çünkü sizinle aşk yaşamak istiyor. Çünkü size dokunmak, temas etmek istiyor. Yeniden başlamak istiyor. Eğer evli değilseniz işte evlenip çoluk çocuğa karışmak istiyor. Ya da evliyseniz çoluğunuzun çocuğunuzun başına gelmek istiyor. Ya da bir ilişki, bir hayat arkadaşıysanız daha da ilerlemek istiyor bu konuda. Geçmişe giderek hatalarından ders almış, geçmişte yüzleştiğini söylediği enerjilerde ve sizinle romantizmi de çok özlediğini söyleyen enerjiler içerisinde oldukça pişman, oldukça e, aşık birisi var. Duyguları size karşı çok fazla yüksek, pardon enerjileri birisi var aklınızda. Pişman olmuş, af dilemek, yalvarmak istediğini söyledi. Enerjileri var. Neden? Çünkü siz güneşin kızısınız. Enerjinizle, o parlaklığınızla herkesi büyüleyen, etrafa pozitif enerji saçan, tıpkı ilişkiye saçtığınız gibi devamlı üreten, devamlı veren tarafsınız değil mi? Eriller güneşi temsil eder. Neden? Devamlı verirler. Peki dişil enerjiyi ne temsil eder? Ay temsil eder. Güneşten aldığını iki ile, üç ile, beş ile, on ile çarpar, daha bol, daha bereketli bir şekilde etrafa saçar. Evet, kişi işte bunu özlüyor. Sizin o şefkatinizi, o fedakarlığınızı, o bolluğunuzu ve o bereketinizi özlüyor. E ne verdin de ne istiyorsun demezler mi insana? İşte şimdi bu ayırda varmış. Şimdi de size bu kadar yükselmiş bir kişi var aklınızda. Size karşı düşüncelerine bakalım.
Evlenmek, bebek sahibi olmak istediği enerjileri var. Dediğim gibi yani çoğalmak istiyor. Eğer evliyseniz ve bitiş noktasına geldiyse tekrar bir araya gelmek istiyor. Ciddi bir ilişki istiyor. Sizinle ilgili harika enerjileri var kişinin. Neden? Çünkü yüzleşmiş, hayatın gerçekleriyle yüzleşmiş değil mi? Evet, kupa kralı bakın. Duygulara, düşüncelere bakın. Tılsım üçlüsü. Acemi, tılsım ikilisi ve kupa sekizlisi. Evet, kişi e, iki durumu sizinle idare etmiş olabilir. Yani özgürlüğüdür, işidir, bir üçüncü kişidir, yasak aşk olabilirsiniz ya da evli olup bir üçüncü kişi ilişkinize dahil olmuş olabilir. Bu şekilde e, ilişkiyi yürütmek istemiş, cambazlık yapmak istemiş ama bunu da becerememiştir. Bunun sonucunda seve seve bir bitiş gözüküyor. Ya siz arkanızı döndünüz gittiniz ya kişi, ama arada bir aşk, bir tutku var arkadaşlar. Kişi ezik ve silik bir kişi olabilir. Duyguları çok çok yüksektir ama bunu dile getiremiyor. Bunu işte açıklayamıyor olabilir. Aynı iş yerinde çalışıyor ya da ortak arkadaşlarınızla size haber gönderme isteği olabilir. Evet, zamansız, plansız, sorumsuz yaşadığı bu ilişkide hep bir şeyleri bir arada yürütebilmek adına ilişkinin sonlanmasına yol açmış. Bunun pişmanlığını şu anda iliklerine kadar yaşayan birisi var. Ben ona aşığım diyor. Açıklamam gereken, anlatmam gereken durumlar var. Ama bu konuda çok siliyim. Bu konuda çok eziyim. Neden? Çünkü kibirliyim. Çünkü egoluyum. Çünkü işte büyükleniyorum. Evet, onu çok seviyorum. Ona doğru çok yükseldim. Af dilemek, yalvarmak, yakarmak, beni affetmesi için elimden geleni yapmak istiyorum. Şeytana uydum. Ona manipülasyonlar yaptım. Akıl ve zihin oyunlarıyla onun dengesini bozdum. Ama şu anda bunlarla yüzleştiğim ve bunun ceremesini çektiğim durumlar içerisindeyim dediği Enerjileri ve düşünceleri var. Şifalanmak, köklenmek istiyor arkadaşlar. Bakın hiçbir kötü enerji yok burada. Resmen aşka gelmiş bir kişi var aklınızda. Şifalanmak, köklenmek, bu ilişkiyi hiçbir gücün yıkamayacağı bir hale getirmek istediğini söyledi ve şansın bu ilişkiden yana olacağını düşündüğü enerjiler içerisinde. Öyle bir ilişkiyi yaşayacağız ki gözler kamaşacak diyor kişi. Evet, düşünceleri böyle bu kişinin. Peki duygularında ne var? Kişide ego, kibir, büyüklenme had safhada olabilir. Bununla ilgili size zihin oyunları ve manipülasyonlar yaparak sizi e, enerjinizi çekmiş, ilişkiye dair bakış açınızı çok farklı yerlere götürmüş olabilir. Bununla ilgili işte arada bir pişmanlık e, yaşıyor. İkili bir durum. Nedir ikili durum? İşiyle arasında, statüsüyle, işte başka bir üçüncü enerjisiyle, anneyle, babayla, kardeşle, ablayla ya da duygusal olarak bir üçüncü kişiyle arada kalmış ve seve seve arada aşk olsa dahi bir bitişe yol açmış olabilir. Duygularında ne var? Evet. Değnek yedilisi. Tılsım dörtlüsü ne dedik? Ezik ve silik bir insan dedik değil mi? Kupa üçlüsü. Tılsım yedilisi ve tılsım kraliçesi. Evet, kişiden somut olarak beklentilerinizi çok fazla yüksek tutmuş ama o kadar emek vermenize, o kadar fedakarlık yapmanıza ya da bu ilişkiyle ilgili çok fazla tohum ekmenize rağmen aldığınız, ver, size verilen beklentinizi hiçbir şekilde karşılamamış olabilir. Kişi bir kere cimri, zamanını önceliğine, duygularını, düşüncelerini, maddi manevi bütün durumları sizden esirgemiş, sizden saklamış, hep bir savunmada kalmış olabilir. Dediğim gibi ego ve kibir yüklü birisi olabilir. Kendini üstün gören ve müthiş bir vitrin algısı olan birisi olabilir. Çok güçlüymüş, çok zenginmiş, işte her şeyi çok biliyormuş, her konuda bir fikri var gibi bir profil sergiliyor olabilir. Konum olarak, statü olarak, ekonomik güç olarak güçlü insanlarla birlikte olmak gibi ana amacı olan birisi olabilir bu kişi. Yani sosyal medya hesaplarında da E, bunu görebilirsiniz vitrininde kendisini üstün gören, ayrıcalıklı gösteren, reklamları çok sağlam olan, iletişimi çok farklı olan, cümleleri çok fazla birisi olabilir. Zamanında size çok ilgi göstermiş, işte bir sevgi bombardımanında bulunmuş, gözlerinizi boyamış olabilir. İlerleyen dönemlerde ise sizi yücelttiği yerden paraşütsüz bırakmış olabilir. Siz yine kişinin eskisi gibi olma ihtimali ile işte e, bağınızı koparmamak istemiş olabilirsiniz. Yine o günlere döneceğiz. Yine eskisi gibi benimle ilgilenecek, yine eskisi gibi beni sevecek diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte zihin oyunları ve manipülasyonlar burada devreye giriyor olabilir. Kişi bir ilişkide olması gerekenleri size lütufmuş gibi sunuyor olabilir. Yani yapması gereken sorumlulukları, konuşması gereken durumları, paylaşması gereken her şeyi size bir lütufmuş gibi sunmuş ve sonunda sizin beklentinizi karşılayamadı. Sizin istediğiniz o somut durumu size vermediği için ilişkiniz bitmiş ve severek bitmiş ve onun pişmanlığını yaşıyor olabilir kişi şu anda. Peki siz bu durumda niye beklediniz? Peki buna rağmen niye onunla beraber oldunuz? İşte yaşadığınız yüzleşmede sizin bu olabilir şu anda. Ya ben hiçbir beklentimi karşılamadı. Her şekilde benden çaldı. Yıllarımdan çaldı, zamanımdan çaldı, duygularımdan çaldı, insanlığımdan çaldı, ruhumdan çaldı. Peki ben niye onu bekledim? İşte kişiyi kaybetme korkunuz olabilir. İlişkinin başında gösterdiği ilgiyi tekrar size gösterecek olmasını düşündüğünüz için olabilir. Ya da kişinin size sunduğu maddi konforu kaybetmemek için e, siz de bu kişiyle bağınızı koparmamış, hep beklemiş, sabretmiş ama bakmışsınız ki ektiğinizi biçemiyorsunuz, verdiğinizi alamıyorsunuz. Ortada bir denge yok. Bitirmiş ya da biten bir ilişkide siz de artık tekrar bir başlangıcın mümkün olmayacağını söylemiş olabilirsiniz. Çünkü siz düşünsel değil, sözsel değil, eylemsel hareketler beklemişsiniz. Kişi gelir işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle olacak, böyle olacak diye size söylemiş. Hep buna e, inanmış olabilirsiniz. Artık bunlara inanmayacağını, söze değil, eylemle bana gel dediğiniz durumlar içerisinde kalmış olabilirsiniz.
Ha, kiminiz için kaybetme korkusu ya da terk edilme korkusu olmayabilir. Ama kişinin size sunduğu ekonomik düzeyi işte bir daha bulamayacağınızı düşünüp bu duruma da katlanmış olabilirsiniz. Hülasa kelam, yüzleştiğiniz konu sevdiğinizi sandığınız, anlaşabileceğinizi düşündüğünüz, huyu böyle diye kabul ettiğiniz kişi size saldırmış, lakap takmış, aşağılamış, küçümsemiş, zihin oyunlarıyla psikolojik şiddet uygulamış, konuşamıyorum. Bakın konuşturmuyor beni ve size çok büyük bir e, manipülasyon yapmış olabilir. Balık ve ay, korkuyorum. Ya benden tamamen gidersen, ya bir başkasını hayatına alırsan. Şu anda çok mutsuzum. Şu anda çok melankolik takılıyorum. Yüzleşiyorum. Evet, ben bunları hak ettim. Çünkü seçim arasında kaldım. Seni farklı birine tercih ettim. Farklı bir duruma tercih ettim ve bunun ceremesini, bunun yanılgısını şu anda çok kötü bir şekilde ödüyorum dediği enerjiler arasında. Evet, doğru karar vermemiş, sizinle birlikte farklı bir kişiyi tercih etmiş ve bununla birlikte de kişiye şu anda psikolojik olarak destek almasını gerektirecek durumlar içerisinde oluyor olabilir. Duyabilirsiniz. Kişinin çok mutsuz olduğunu, psikolojik destek alıyor olduğunu, saçma sapan hareketler içerisinde olduğunu duyuyor olabilirsiniz. İşte ego, kibir, büyüklenme ne oluyor? Sonu bu oluyor. Olmayan bir şeyi sırf vitrinde göstermek bir insanı mutlu etmez. O an etse bile sonsuza kadar sürmez. Neden gelir bu vitrin merakı? Geçmişte yaşanan değersizlikler yüzünden, ya ailesinden ya kardeşlerinden, yakın çevresinden göremediği ilgiyi, o sevgiyi, o değeri kendi vitrinini süsleyerek tanımadığı insanlardan görmek ister ve bunun sonucunda da böyle psikolojik destek görür. Kupa kralı bize psikolojik tedaviye ihtiyacı olan birisini de gösterir arkadaşlar. Kişi bu değişken ruh hali ve yapısıyla, ki şu anda size doğru çok fazla yükselmiş bir kişi var ama sizi elde etmek için. Neden? Çünkü kaçan balık kıymetli olur. Ondan kaçmış, onunla ilişkiyi kesmiş, kendi ayaklarınızın üzerinde durabileceğinizi ona hissettirmiş olabilirsiniz. Ya sen benim beklentimi vermiyorsun ki, sen benim istediklerimi vermiyorsun ki. Ben senin için yeteri kadar zamanımı harcadım.
Sen ruhunu değil egonu besledin. Benim sana verdiklerimle ilişkimi besleyeceğin yerde ne yaptın? Egonu besledin. Ben senden aldığım ufacık bir şeyi binle onla çarparak sana geri verdim. Sen benden aldıklarını ne yaptın? Hiçbir şey. Bakın karşılığında o kadar ekmiş ama bir tane almışsınız değil mi? Yani beklentinizi vermemiş ki. Ona yaptığınız işte ilgi, sevgi, hoşgörü, fedakarlık, bir ilişkide karşılıklı yapılması gereken ne varsa yapmış ama karşılığında hiçbir şey görmediğiniz gibi kişi size işte psikolojik şiddet uygulamış olabilir. Neden? Çünkü değersizleşmişsiniz. Çünkü neden? Ee, kişi sizin pasif olduğunuzu, işte her şekilde sünger gibi her şeyi çekebileceğinizi düşünmüş ve bu durumu gittikçe yükselterek yapmış olabilir. Çünkü yutuyorsunuz, çünkü kabul ediyorsunuz. Ne zaman bu enerjilere geçti kişi? Kaçtığınız zaman. Ne zaman korktu? O belirsizliği yaşadığınız, yaşattığınız zaman artık seni istemiyorum. Ben artık söze değil, eyleme önem veriyorum. Bana lafla değil, icraatle gel dediğiniz zaman geçmiş değil mi? Bakın, özür dilemek, yalvarmak, pişman olmak, gitme, gitme. Yani şu anda sizinle beraber müthiş enerjileri, müthiş korkuları var. Ama dediğim gibi size çok cimri davranmış da birisi var. Üstelik her zaman haklıya oynayan bir kişi var. Yani seni aldatmıştır, e, haklıdır. Neden? Çünkü sen hak etmişsindir bunu. Sen ona yol açmışsındır. İşte size hakaret eder. Neden? Haklıdır. Çünkü sen tetiklemişsindir onu. Sen sinirlendirmişsindir, sen öfkelendirmişsindir. Bu öfkenin sonucunda da sana hakaretini hak etmişsindir. Yani bu şekilde imkanlarından kısıtlamıştır. Yine haklıdır. Neden? Çünkü sen hak etmiyorsun. Sana sunulanı sen hak etmiyorsundur. Yani her zaman bir aması ve haklılığı vardır. Eleştiri, suçlama ve mahrum bırakma en büyük silahıdır. Size kızdığı zaman sizi fütursuzca eleştirir. Haklı da olsanız sizi suçlar, o suçluluk hissini size verir. Ya acaba doğru mu? Acaba ben mi hata yaptım haline bile gelirsiniz. Ondan sonra da sizi kendinden mahrum bırakır. Ya engeller, ya duvar örer, ya sessizleşir ya da iletişimi keser.
Bu şekilde de sizi cezalandırır. İşte şu anda yüzleştiği konular bu. Tam bir narsist modeli arkadaşlar. Yani hayatınıza öyle birini e, dahil etmişsiniz ve kişi şu anda kaçtığınız için, onu terk ettiğiniz için, ona bir daha o şansı vermeyeceğinizi hissettirdiğiniz için büyük bir enerjiyle size çekildiğini söyleyen enerjileri var. Evet, bir eylemi olacak mı? Bir de ona bakalım. Kupa altılısı, seni çok özledim diyor. Kılıç kraliçesi, müthiş. Kılıç şövalyesi, tılsım ası ve tılsım kralı, iki gözümün çiçeği kesinlikle olacak arkadaşlar. Yani kesinlikle kılıç kraliçesi geldi. Siz o kadar güzel uyumlu geldi ki yine. Ne dedik? Artık sen benim beklentilerimi karşılayamıyorsun. Ben sana senden aldığımı sana fazlasıyla verirken sen benden aldığını bana vermiyorsun. Lütufmuş gibi veriyorsun. Yaptığın sorumlulukları bana lütuf gibi gösteriyorsun. Evet, belki bu zamana kadar seni sevdiğim için, seni kaybetmekten korktuğum için ya da ekonomik olarak kendimde o gücü bulamadığım için sana bağımlı kaldım ama artık bunların hiçbir önemi kalmadı. Artık ben sensizlikten korkmuyorum. İlla hayatta biriyle bir iletişim içerisinde olmayabilirim. Çünkü mantığım daha kuvvetli artık. Duygularımla değil, sana karşı mantığımla hareket ediyorum. Ne demiştiniz? Bana somut bir adımla gel. Bakın, tılsım kraliçesi ve tılsım kralı. Aranızda büyük bir bağ olabilir, bağımlılık olabilir, karmik bir ilişki olabilir arkadaşlar burası. Yani ruh eşi diyemeyeceğim çünkü ruh eşinde kaos yoktur. Hayatınıza o kadar güzel girer ve o kadar güzel çıkar ki onu her hatırladığınızda böyle bir gülümsetir sizi. Hiçbir kötü enerji bırakmaz. Ama böyle bir ilişki karmik bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Aranızda bununla ilgili bir bağ var. Yani kopamıyorsunuz birbirinizden. Evet, tılsım ası ile size karşı büyük bir, sizin istediğiniz gibi ne istiyordunuz? Bana eylemle gel diyordunuz değil mi? Alın işte iki eylem kartı arka arkaya. Sizin istediğiniz şekilde eylemle geleceğini söylediği enerjileri var. Sen ne istiyorsan yapacağım. Yapacak mı? Yapacak arkadaşlar.
Çünkü sizi kaybetmek istemiyor. Çünkü sizden olmak istemiyor. Bununla ilgili olarak da öfkesini, o işte e, sinirini bir kenara bırakıp sizin istediğiniz şekilde size geleceğini söyledi. Hem de somut olarak geleceğini söylediği enerjiler içerisinde. Çünkü sizi çok özlemiş. Bu kişiyle okul arkadaşı olabilirsiniz. Çok çok uzun süreli bir ilişkiniz olabilir. Çocukluk arkadaşı olabilirsiniz. Dediğim gibi sizi çok özlemiş. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu kadar uyumlu gelir. At artık. İlahi yardım alacaksın. Beklediğin geri dönecek. Hak ettiğin mutluluğa kavuşacaksın. Ne dedik? Kişi yapacak mı bunları? Evet, yapacak. Bakın burada da söylüyor. İstediğiniz duruma kavuşacağınızı gösteren enerjiler var bu yeni ayda. Ve baykuş olgunlaşacak, doğru yolu bulacak. Bu ilişkide hoşgörü ve bilgelik huzura kavuşturacak. Ne dedik? Kişi yüzleşiyor. Geçmişiyle yüzleşiyor. Size yaptığı zihin oyunlarıyla, egosuna, kibirine, büyüklenmesine, yanında bulunduğu yanlış insanlara kapılarak sizi ikinci plana atması ya da bir üçüncü enerjiye değişmesinin ceremesini çok büyük bir şekilde ödemiş olabilir. Yaptıklarına pişman. Sizin beklentinizi size vermeye hazır bir şekilde geleceğini, çünkü artık o olgunluğa, o bilgeliğe, o derinliğe ulaştığını söyledi enerjiler içerisinde. Harika bir şekilde e, geldi açılım arkadaşlar. Evet, kişi biraz zaman alabilir. Çünkü tılsım enerjisiyle daha somut bir enerji olduğu için, ama sizin istediğiniz gibi size bir eylem hareketinde bulunacak bir aklınızdaki kişi var açılımımızda. Evet, bugünkü e, açılımımız böyleydi. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere de hoşça kalın diliyorum.